Var. Kıdem tazminatı uygulaması sil baştan değişiyor. Çalışanın kıdem tazminatına devlet garantisi geliyor. Üstelik çalışan kredi çekmek istediğinde fondaki parasını teminat olarak da gösterebilecek. İşte meclis açıldığında genel kuruldan geçmesine kesin gözüyle bakılan taslağın detayları.
Sonuçta haklarımızın garanti altına alınmış olması çok güzel.
Çalışanın işten çıkarılması durumunda almaya hak kazandığı kıdem tazminatı uygulaması sil baştan değişiyor. Artık çalışanın kıdem tazminatı devlet garantisinde olacak.
dört bin altı yüz otuz iki sayılı bireysel emeklilik e, tasarruf fonuna tabi olacağız.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kıdem tazminatı uygulamasında değişikliğe gitmek için düğmeye bastı. Mevcut uygulamada bir yılını tamamlayan çalışan kıdem tazminatı almaya hak kazanıyor. İşte çalışanın kazanılmış hakkı olan kıdem tazminatı primleri artık işveren tarafından Devlet Bankası'nda açılacak olan fona yatırılacak.
Şimdi burada öncelikle devletin garantisine giriyor vatandaş. Çünkü işveren batabilir. E, kıdem tazminatını çalışan işçi yıllarca çalışıp almayabilir. Dolayısıyla burada işveren batsa da devlet garantisinde fonunu alacaktır.
Çalışanın kendi adına açılacak olan fona işveren her ay aylık belirli oranda ödeme yapacak. Ama sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar, devlet garantisinde korunacak olan primlerin oranlarının biraz düşeceğini söylüyor.
İşverenin primi yüzde ikiden binde beşe düşürülecek. Aynı şekilde devletin prim oran payı yüzde birden o da binde beşe düşürülecek. Yani burada tamamıyla aslında görünen işverenin yararına olan bir şey.
Peki çalışan kıdem tazminatının yatıp yatmadığını ya da hesabında biriken paranın miktarını nasıl öğrenebilecek?
E-Devlet şifresi alarak da internet üzerinden düzenli olarak fona kaç parası yattığını takip edebilecek.
Kıdem tazminatı fonu çalışana ihtiyacı olduğunda ekonomik anlamda da kolaylık sağlayacak. Örneğin çalışan ev kredisi almak istediğinde fondaki parasını teminat olarak gösterip istediği bankadan kredisini çekebilecek.
Gayrimenkulü olmayanlar için bu parayı ipotek etmeleri çok güzel bir düşünce olmuş.
Çalışan kıdem tazminatı fonundaki parasını ihtiyacı olduğunda altıncı ayı doldurduğunda çekebilecek. Ama çalışan on yıl sonra kıdem tazminatını talep etmezse fondaki parası Maliye Bakanlığı kasasına devredilecek.
Zaten günümüzde olan bankacılar var. Biliyorsunuz bankacıların da kendi sandıkları var. Banka sandıklarına yatan paraların da ileride bu fona aktarılacağını buradan söylemek istiyorum.
Bizzat Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'in yakından ilgilendiği taslağın tatilin ardından meclisin açılmasıyla genel kuruldan geçmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Çıkabilecek torba yasasının içinde tahminime göre geriye dönük değil de yasanın çıktığı tarihten itibaren düzenli bir fon oluşturulup kıdem tazminatları paraları oraya yatabileceğini düşünüyorum.
Benim de yakın bir arkadaşım bu konuda mağdur olmuştu. İşveren girdi çıktı yaptı. Sonrasında şirket iflas etti, parasını alamadı. Belli bir dönem mağdur kaldı, iş bulamadı. Anladığım kadarıyla böyle bir şey olduğu zaman bile kendisi direkt bankaya gidip devletten alacak.
Silifke sahillerinde bugün büyük bir panik yaşandı. Panik.